Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle mükemmel bir videodayız. Bugün sizlerle Anam oynayayım. Şimdi koca evdeki tüm ayıları göstereceğim. Şimdi bir günde video gelmiyor, özür dilerim. O zamandan böyle işim falan vardı. Bugün birinci videoyu çekeceğim. Sonra sonra ödevimi bitirdikten sonra bir tane daha video çekerim işte. Çünkü ödevim daha duruyor. Şimdi birinci ayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi burada giriyoruz böyle. Böyle zıplıyorsunuz. Şimdi A'ya basıyorsunuz. Sonra böyle üste çıkıyorsunuz. Böyle sağa basıyorsunuz. Böyle alt yere geldikten sonra böyle yapıyorsunuz. Şimdi böyle olduktan sonra şöyle arı gelince şimdi böyle yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Şimdi arıyı hop. Hop. Şimdi şöyle iniyorsunuz. Şöyle. Ya. Şuraya, şuraya ister. Şimdi arı gördü. Hop. Uf. Ya onu bir türlü yapamıyorum ki. Arı indi arkadaşlar. Şöyle yap. Şöyle. Heh, şimdi oldu. Şimdi böyle anahtarı açacağım. Ve yaptım. Şimdi şimdi böyle yapacağım. Şimdi böyle böyle. Şimdi böyle tırmanıyorsunuz. Sonra böyle. Sonra şöyle şöyle şöyle. Sonra şöyle. Sonra böyle göstereceğim. Sonra burada dolap var. Sonra bu dolabı açıyorsun. Sonra böyle yapıyorsunuz. Sonra şöyle şöyle. Sonra da şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar şimdi yaptım. Yaptım arkadaşlar. Şu an bu anahtarı arıyorsunuz. En üstte çıkıp anahtarı attınız. Buraya zıplıyorsunuz. Ve anahtar eriyor. Suya zıplayıp anahtarı eritiyorsunuz.
Şimdi Şimdi bu ayıyı kurtarabiliyorsunuz. Sonra şurada şuraya gidiyorsunuz. Sonra şurada bir kişi var. Şişen kendine eski bastı bir şişek kapağı var. Bu benim tek yadigarım. Ailemin işinde kuşaktan kuşağa geçti. Eğer onu geri getirebilirsen sana bu anahtarı vereceğim. Şimdi böyle burası şey işte fare var. Bunu önce özür boşa boşa para bela olmasın. Şimdi böyle yapıyorsunuz. Sonra böyle atlıyorsunuz. Sonra böyle. Ama kolay yolu göstereceğim. Sonra buradan köpek satışı yapıp böyle. Sonra şöyle. Sonra burada köpek satışı yapıp sonra böyle atlayıp böyle yapıyorsunuz. Sonra burada bir kapak var. Sonra böyle yapıyorsunuz. Sonra şöyle. Ya ben iki dakikada onu arayıp geliyorum arkadaşlar. Bekleyin. Hep YouTube ne diyor. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Sonra şöyle şöyle. Sonra şöyle. Şimdi şöyle zıplıyorsunuz. Şimdi şöyle şöyle. Bekle. Videoyu durdurmayı unutmuş. Arkadaşlar videoyu durdurmayı unutmuşum. Özür dilerim. Şimdi şöyle zıplıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şöyle. Şöyle zıplıyorsunuz. Şu an ikinci ayı kurtarmaya gidiyoruz. Lan. Ha. Öyle tutmuyor. Şimdi al bu anahtarı. Bunu koymayacağım. Bıraktın. Serbest bıraktın şu an. Şimdi üçüncü ayı. Üçüncü ayı. Heh. Üçüncü ayı da şurada arkadaşlar. Üçüncü ayı biraz zor olabilir. Ama şuraya, şuraya, tam şurayı tutturmanız gerek. Evet, şimdi böyle tamamlıyorsunuz. Şöyle. Şöyle. Yani.
Şimdi böyle zıplıyorsunuz. Sonra böyle yapıyorsunuz. Sonra aşağı böyle zıplıyorsunuz. Sonra böyle crab trap diye birisi var. Onu kurtarıyorsunuz. Artık üçüncü ayı da serbest kaldı. Şimdi yakındayken de şu dördüncü ayı böyle tuvalete giriyorsunuz. Sonra şöyle zıplıyorsunuz. Sonra böyle yapıp şöyle yapıyorsunuz. Ve şuradan böyle zıplıyorsunuz. Ve şuradan şuradan. Şimdi böyle, burayı yapmayın arkadaşlar. Orada kloset kapağı var. Şimdi buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu da köpek satışı yapıp açılıyor ve burada da köpek satışı yapıyorsunuz. Sonra buradaki şeyi açıyorsunuz. Sonra şöyle, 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 şöyle gidiyorsunuz. Şimdi böyle bunun altına giriyorsunuz. Şimdi hep köpek satışı, köpek satışı yapıp duruyorsunuz. Böyle. Lan ya. Şimdi böyle köpek satışı, köpek satışı yapıyorsunuz. Heh, şimdi açılıyor ve şu anahtarı alıyorsunuz ve şöyle yapıp şöyle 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 alt, altı, altı, artık bunun altına çıkıyorsunuz. Ve şurada bir bebek ayı var. Şimdi onu kurtarmaya gidiyoruz. Artık artık dördüncü ayı da serbest. Böyle, böyle gidiyorsunuz. Şimdi, şimdi böyle yapıyorsunuz. Şimdi, şimdi böyle yapıyorsunuz. Şöyle şöyle şöyle. Şimdi ben üst kata çıkıp geleceğim. Üst katta ayı var çünkü. Bekle. Arkadaşlar üst katta bu yatağın üstüne geliyorsunuz. Şurada ayı var. Ben burada köpek salatası yapıyorsunuz. Sonra şöyle şunu şunun şeyini sıkıyorsunuz ve şurada rekolar var. Sonra burada zıplatma yeri var. Sonra böyle gidiyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Burada bir tane şey var. Anahtar. Şuradaki ayının anahtarı. Şimdi bu ayıyı da kurtarmış oluyoruz. Şimdi şimdi yedinci ayı göstereceğim. Ama yedinci ayıya para toplayacak param yok işte. O yüzden kurtaramayacağım da. Şimdi böyle gidip ben yerini unuttum galiba. Şöyle gidiyorsunuz galiba. Şöyle, şöyle, şöyle.
Galiba böyle gitmiyordunuz. Ben bir ben bir şey isteyip geleceğim. Ben bir yerini bulup geleceğim arkadaşlar. Bek. Şimdi arkadaşlar istedim yerini. Şimdi böyle buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Ve şuradan şu dereye giriyorsunuz ve şuradaki ayı var. İşte şuradaki ayıyı kurtaracaksınız. Ama video biraz kısaltı durdurmalı olduğu için. Şimdi boss fight'e gidiyoruz. Sonra da boss fight işte. Boss fight bitireceğim. Yeni başlayanlar için güzel bir video. Şimdi böyle giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra böyle böyle yapıyorsunuz. Sonra en üste çıkacaksınız. Böyle yapa yapa. Şimdi arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Şimdi böyle böyle böyle. Şimdi en üste çıktı. Böyle yapıyorsunuz. Şöyle. Ve şurada bir anahtar var. Buradaki anahtar şu çekme şey, şu şey açıyor. Böyle buraya da yapıyorsunuz ve buradan attıktan sonra böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve artık artık boss fight'a gelmiştik. Gelmişiz. Ve burada boss geliyor. Ve böyle bu ayıyı öldüreceğiz. Şimdi böyle el saldırıları çok kötü. Şimdi arkadaşlar kafasını vurunca yapacağız. Şimdi böyle yapacağız. Kafasına vurmasını bekleyeceğiz. Şimdi böyle vuruyorsa işte böyle vuracaksınız. B'ye basacaksınız. Kafasını vuracaksınız. Kafa böyle kafa yaptığında. Yani bu çok kötü. Hiç hasar almadan yaptım lan. Güzel. Şimdi böyle yap. Şimdi kafasını vuracak. Vurursa tabii. Ne yaptı? Bunu yapmasına bıktım. Şimdi böyle yapıyorsunuz ve bunu böyle öldürüyoruz. Böyle ikinci hamleyi yaptık. Şimdi böyle yaptık. Son hamleyi yapabilirse yapacağız. Ha, tekrar yaptı. Şimdi böyle yapacağız. Şimdi böyle. Şimdi kafasını vurmuyor bir türlü. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Arkadaşlar yapıyorum. Ne yine mi el? Bu el çok kötü.
Heh, şimdi böyle buluyorsunuz ve artık üçüncü hamle yaptıktan sonra ölüyor. Burası önemli. Bu son için önemli. Bunu okuyun siz, ben okumayacağım. Ve artık şuraya bir yere anahtar geliyor. Ortaya anahtar geliyor. Bu anahtarı arıyorsunuz. Şimdi bu anahtarı arıyorsunuz. İşte sonra böyle böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Böyle böyle. Bu ayıyı kurtarıyorsunuz ve sekizinci ayı da var. İşte artık ayı oyuna çıkabiliriz ve size kantik görevini göstereceğim. Bunu da unutmayalım. Avatar iyi mi? Şimdi bu da işte bu da koca ev içinde kaltik yapacağız. Evet, koca ev içinde kaltik. Şimdi böyle yapıyorsunuz. İşte hop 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 böyle. Şimdi dur. Şimdi dur. Böyle yapıyorsunuz. Ya. Hadi şöyle. Yok. Ya dur. Yapamıyorum. Ya of. Son anda duruyorum ya, çok kötü. Hem böyle kadar. Şimdi bir daha yapıyorum, hadi bakayım. Hadi yapacağım arkadaşlar. Hop. Bu yavaşlama çok kötü oluyor. Hop. Hop hop. Dur hop yaptım. Tamam. Böyle yapıyorsunuz. Hayır. Şimdi böyle yapıyorsunuz. Yaptım. Ve hop. Artık bitti görev. Video bu kadar da arkadaşlar. Artık bu kadar. Bye bye.